Bilindiği üzere çalışma hayatı her zaman eşit ve adil olmayabilir. İşte tam bu noktada sendikalar devreye girer. Sendikalar, çalışanların haklarını korumak ve adil ücretler elde etmeleri amacıyla bir araya geldiği güçlü bir dayanışma hareketidir. Kimi sendikalar vardır ki muazzam gelirleriyle ön plana çıkmaktadır. Sendikaların finansal gücü genellikle üyelerinin ödediği aidatlar ve diğer ek gelir kaynakları üzerinden şekillenmektedir. Peki ülkemizdeki en büyük sendikalar sizce hangisi? Tayin Sepeti ekibi olarak sizlere ülkemizdeki en büyük sendikaları açıkladık. Görünen o ki sendikalar gerçekten güçlü bir finansal yapıya sahip. Kimi görüşlere göre bu ekonomik güç çoğu zaman üyelerinin yaşadığı sıkıntılarla çelişmektedir. Aylık gelirleri milyonlarla ifade edilen bu sendikalara bağlı çalışanlar yaşam koşullarında iyileşmeyi hissetmek bir yana eski durumuna dahi erişememektedir. Ne yazık ki bu durum eski bir Çin tabiri olan kağıttan kaplan ifadesini akla getirmektedir. Bu ifade fiziksel olarak korkutucu veya güçlü görünen ancak aslında tehdit oluşturamayacak kadar zayıf bir şeyi tanımlamak için kullanılır. Unutmayın, güçlü sendikalar sadece gelirleriyle değil, aynı zamanda çalışan hakları için verdikleri mücadeleyle de güçlüdür. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizleri takipte kalın.